Ergün Diler, Evans List. Bizleri ne bekliyor? Türkiye gibi, Rusya gibi Avrupa ve dünyanın geri kalanında bu sorunun cevabını aramakta. Amerika'da eski başkan Trump Beyaz Saray'dan gittikten sonra gelmeyi başaran ender isimlerden oldu. Bu nasıl oldu sorusunun cevabını bilmeden bulmadan bu seçimin bölgemize etkisini çözmek pek kolay olmayacaktı. 24 Şubat 2022'de Rusya Ukrayna'ya girdi. Savaş başladı. Avrupa'nın sınırları ateş altındaydı. Geçtiğimiz yılda 7 Ekim'de Hamas İsrail'e daldı. Operasyon büyük ses getirdi. İsrail sonra orantısız karşılık verdi. Gerilim ve ateş her tarafı sardı. Durum böyleyken içeride siyaset ısındı, yeni açılım gündeme geldi. Peki gerçekte olan neydi? Neden herkes Trump'ın Beyaz Saray'a gelmesini, oturmasını bekliyordu? Ne değişmişti de herkes gözünü kulağını Donald Trump'a çevirmişti? Açalım, anlayıp ilerleyelim. Amerikan tarihinde petrol ve çelik önemliydi. Devletin omurgasında bu işi yapanlar önemli yer alıyordu. Sonra gelen dünya savaşları ve atom bombası silah endüstrisini daha da büyüttü. Artık küresel kararlarda petrolcüler, silahçılar söz hakkını ellerinde tutuyorlardı. Kimyayı da yanlarında görmek gerekirdi. Özellikle Obama döneminden sonra dünyada egemenlik alanları kayıyor, yer değiştiriyordu. Eski baronlara yenileri katılıyor ve komuta etmek istiyorlardı. Elleri de güçlüydü. Bunlar teknoloji devleriydi. İsimlere, şirketlere, büyüklüklerine girmeye gerek yok. Bunlar Trump'ı ilk döneminde sarsan, erozyona uğratan odaklardı. Hatırlayın, Amerikan Başkanı Twitter'dan atılıyordu. Sosyal medya ambargosu yiyordu. Şaka gibi ancak durum böyleydi. Konunun anlaşılması için geçtiğimiz yaz olanlara bakmak gerekecekti. Kritik ay Temmuz'du. Daha önce de yazdığım önemli ve gizemli isim Peter Thiel sahne alacaktı. PayPal'in kurucusu, Facebook'un akıl hocası yatırımcısı Peter Thiel ve himayesindeki David Sacks ve efsanevi isimler Mark Andreessen'la Ben Horowitz Temmuz ayında Trump'ı benimsediklerini duyurdu. Peter Thiel, CIA'nin altın çocuğuydu. Pek çok teknoloji devini kontrol eden, yöneten beyindi. Bir de önde görülen etkileyici bir isim daha vardı: Elon Musk. Trump'ın seçimleri kazanacağı Temmuz ayında belli oldu. O tarihte önemli olaylar peş peşe geliyordu. Hem Amerika'yı hem dünyayı etkileyecek hamleler yapılıyordu. Donald Trump 13 Temmuz günü seçim mitingleri kapsamında Pensilvanya'ya gidiyordu. Yine coşkulu, yine hedef gözeten bir konuşma yapıyordu. Bu arada kameraların aralıksız görüntü aktardığı yayında silah sesleri duyuldu.
Kimse ne olduğunu anlayamadı. Kurşun sesleri duyuluyor, panik başlıyor, Trump da kulağından yaralanıyordu. Kaos büyüktü. Koruma ordusu Trump'ın etrafını sarsa da o yumruğunu havaya kaldırıp meydan okumaya devam ediyordu. Etkileyiciydi. Net. Saldırgan 20 yaşında bir isimdi. Kim olduğunun da önemi yoktu. Görevliydi. Peki o saldırıyı nasıl anlayacaktık? Kritik nokta burasıydı. Anlamak için sonuçlarına bakmak yeterli gibi duruyordu. Trump saldırıya uğradıktan sonra başkan yardımcısı olacak ismi ilan ediyordu. Etmek zorunda kalıyordu. J.D. Vance. Vance ismi ilan edildikten sonra Peter Thiel da David Sacks, Mark Andreessen ve Ben Horowitz'le Trump'a destek olduklarını ilan ediyorlardı. Vance bir önceki seçimde Trump'a saydıran bir isimdi. Şimdi ise başkan yardımcısı olarak yürüyüşe geçiyordu. Bu kararla birlikte Silikon Vadisi'nin baronları, kripto para ve uzay çalışmaları uçacaktı. 2016'da Hillbilly Elegy yazdıktan sonra yükselişe geçen Vance, önce Silikon Vadisi'ne sonra da Beyaz Saray'a ilerliyordu. Arkasında kocaman bir yapı vardı. Trump da bunlara sırtını dayamış geliyordu. Asıl değişen buydu. Koyu Hristiyan olan evangelist olduğu bilinen eski başkan yardımcısı Mike Pence bile Trump'a oy yok diyordu. Biden ise Vance Trump'tan daha kötü diyordu. Siyasi çizgilerini anlatmak için. Asıl ikinci önemli nokta Biden'la ilgiliydi. Vance ilan edildikten sonra Silikon Vadisi Trumpçı oluyor, 2 gün sonra da Biden adaylıktan çekildiğini duyuruyordu. Ben Horowitz gibi Kamala Harris'e yakın olan isimler bile hatır için demokratlara para yardımı yapsa da güçlerini Trump'ın yanına yığıyorlardı. Bu yeni bir anlaşma, yeni bir kontrat, yeni bir ittifaktı. Uzaydaki 100 uydudan 60'ının sahibi olan Elon Musk, bakan olarak kabinede görev alacaktı. Savaş sanayinden finans dünyasına kadar uzanan eksen ellerinin altında olacaktı. Merkel bile durumu endişe verici görüyordu. Trump'ın gelmesi için kulağına isabet eden kurşuna ve sonrasında Vance'i başkan yardımcısı ilan etmesine ihtiyaç vardı. Bunlar oldu, saflar netleşti. Silah, çelik, kimya gibi dev sektörler geleceğe şekillendirenin dijital teknoloji devleri olacağını kabul etti. Büyük ortaklık kuruldu. Trump 2016'ya göre 100 kez daha güçlüydü. İşte bu gizli ittifak Trump'ı büyük güç olarak Beyaz Saray'a taşıyordu. Bu nedenle Putin de, Zelenski de, Netanyahu da, Macron da, Pezeşkiyan da, Jinping de, Erdoğan da yeni başkanı bekliyordu. Trump'ın Beyaz Saray'a gelmesi derin Amerika'nın kararıydı. Kendi içlerinde birliği sağlayıp geliyorlardı.
Küresel ayağı her zamankinden daha fazla ağır ve yoğundu. Savaşlarda, barışlarda keskin olacaktı. Yeryüzü iktidarını gökyüzüyle birleştirip geleceklerdi. Sonuçlarda Musk etkisi görülecekti. Orta Doğu'da bu hesaba dahildi. İsrail eskisinden daha güçlü olarak sahneye itilecekti. Ergün Diler, Takvim. Hüseyin Likoğlu, Müslüman kaldığımıza şükredelim. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, CHP'nin faşist laiklik anlayışına atıfta bulunduğu günlerde, ilginç bir tevafuk ki Onur Atalay'ın Türk'e Tapmak kitabını okuyordum. Tartışmalar kitabı daha da ilgiyle okumama sebep oldu. Kitapta yer alan bilgileri parça parça başka zamanlarda başka eserlerde okumuştum. Bazı bilgileri ilk kez bu kitapta okuduğumu da itiraf etmeliyim. Kitapla ilgili belki uzun uzun bir yazı kaleme alınabilir. Bunu kim yapar bilmiyorum. Ben yazmaktan çok bu kitabı tavsiye ediyorum. Özellikle gençlere. Evrensel manada laiklik hiçbir dönemde Türkiye'de uygulanmadı. Hele hele tek parti döneminde laikliğin L'sinden bile bahsedilemez. Zira tek partili yıllarda devletin dini Kemalizmdir. İslam'ı en büyük rakip gören Kemalistler, laiklik adı altında Müslümanları sindirme ve değerlerini yok etme politikası uyguladı. Yeni bir din icat etmek ve o dini topluma kabul ettirmek için var olan dine düşmanlığı esas aldılar. Uydurdukları din için Müslümanlıktan kopya çekmeyi de ihmal etmediler. İmanın altı şartına karşı altı ok, amentüye karşı kendi amentülerini uydurdular. Gazi Mustafa Kemal'i önce Hazreti Muhammed'e karşı bir peygamber, daha da ileri giderek ilah ilan ettiler. Kemalistlerin laik olması veya evrensel anlamda laiklik ilkesini uygulayabilmesi eşyanın tabiatına aykırıdır. İşte nedenleri. Şeref Aykut, CHP milletvekili. Kemalizm, yalnız yaşamak dini aşılayan ve bütün prensiplerini ekonomik temeller üzerine kuran bir dindir. Biz Kemalizmin inançlı tapkanları şunu çok iyi anlamak kadar inanmak gerekliliğini gönlümüzde taşımalıyız. Bursa Halkevi Dergisi. Yüce Cumhuriyete Ulu Tanrı diye tap, altı oku kendine gökten inme Kur'an yap. CHP İstanbul İl Başkanı Cevdet Kerim. Tarihe geçmiş müesseselerin cemiyet bünyesinin en derin tabakalarına kadar işlemiş köklerini sökmek ve inkılap esaslarını bütün ruhlara ve fikirlere hakim, mukaddes iman şartları halinde perçinlemek vazife ve mecburiyeti karşısındayız. Atatürk'ün yaveri Cevat Abbas Gürer, oturduğu gezdiği yerlerde hastalara şifa, dertlilere deva veren bir mesihti. Halide Nusret Zorlutuna, bizi düşmanlardan kurtarmak için Çalpın, yani Allah, bir kurtarıcı meleği insan şekline sokup Mustafa Kemal adıyla bize gönderdi.
Behçet Kemal Çağlar. Türkiye'nin bağrından bir ses bunu takip etti. Yaşasın Mehdi'miz, işte Mehdi büyük adamdı ve o büyük adam Mustafa Kemal'di. Ahmet Cevdet. Onun kerameti ve gayb aşinalığı bariz zahirdir. Türk'ün beklediği nur kılıcıyla zulmetleri deldi. Mehmet Emin Yurdakul. Beklenen bir Resul ruhuyla geldin, Peygamber Muhammed gibi senin de kalbinde halk için bir acı var, dünyaya yıldırım atan elinde Allah'ın intikam kılıcı var. Yaşar Nabi. Turgut gönüllerimiz birleşti aynı kapta, sevgiyi heceledik çünkü aynı kitapta. Bu kitap biliyorsun Nutuk adlı eserdi, yeni din imanını bize bu eser verdi. Agah Sırrı Levent Eminönü Halkevi Reisi. Din bize mukaddes kitap olarak Tevrat'tan, Zebur'dan, İncil'den ve Kur'an'dan bahseder. Ben size beşincisinden haber vereceğim. İşte bu Türk'ün mukaddes kitabı olan Gazi'nin büyük nutkudur. Behçet Kemal'in Çankaya Köşkü ziyaretinin ardından yazdığı şiir. Nerede böyle bir kıble gösteriyor hangi din? Ayağının altına Peygamber Muhammed'in ani bir mucizeyle bir miktar uçan kaya, yanında adi bir taş parçası ey Çankaya, miraca çıkmış gibi Rabb'a kavuşmuş gibi, kalbim çırpınmaktadır arşa değmiş kuş gibi, işte dizüstü geldim gözlerim dolu dolu, Rab kulu olsun iller, bizler Gazi'nin kulu, cemalini vaat etsin Allah başka kullara, bize nasip olmuştur şimdiden bu manzara. Kemalettin Kamu. Ne örümcek ne yosun, ne mucize ne füsun, Kabe Arap'ın olsun Çankaya bize yeter. Vahim tabir ve benzetmeler. Daha korkunç, daha vahim tabir ve benzetmeler var. 1935 yılında 2845 sayılı kanunla camilerin yarısından fazlası kapsam dışı bırakılmış. Çok mu? Yok efendim, camiler satılmış, ahıra dönüştürülmüş. Yazılanlara, yapılanlara bakılırsa Müslüman kalmamıza şükretmeliyiz. Hüseyin Likoğlu, Yeni Şafak.